Arkadaşlar günaydın. Çok güzel bir bahar havası. Artık bahar geldi. O kadar güneş var ki güneşten kameraya bakamıyorum. Mecbur o şekilde koydum kamerayı. Şimdi artık tohumlar elimizde, malzemelerimiz hazır. Yavaş yavaş tohumları ekmeye başlayacağız. Hemen söyleyeyim bu arada, tohum ekilir, ağaç, fide dikilir arkadaşlar. Tohum dikilmez yani. Tohum ekeceğiz. Burada San Marzano domateslerim var, ıslattım. Tohumlarımızı bir gün önceden ıslatıyoruz. Niye? Bakın burada biraz yaklaştırayım. Görüyorsunuz. Yukarıda yüzen tohumlar var ve bardağın dibinde tohumlar var. Bardağın dibindeki tohumlar dolu olan tohumlar. Yani çimlenmesi daha kuvvetli ihtimal olan tohumlar. Yukarıdakiler de daha boş olan tohumlar. Yani çimlenmeyebilir bunlar. Ama ben ne yapıyorum? Ben hepsini ekiyorum. Çünkü daha önceki tecrübelerimden bu üstte yüzen tohumları derler ki atın, bunlar çıkmaz. Burada sağa sola attığım tohumların içinden çok çıkanlar oldu. Onun için bunlara da kıyamıyorum. Bir de şöyle yapıyorum. Bir karıştırıyorum şöyle. Yukarıda bazen yüzeyde altında hava kabarcığı olduğu için de kalmış olabiliyor. Bunlardan bir kısmı daha çöküyor. Evet, çöktü. Karıştırdım. Ama bunların hepsini kullanacağım. Bunları ne yapıyorum? Süzgecin içine döküyorum, süzüyorum. Ondan sonra da vermikülit ile karıştıracağım. Kurulayacağım. Şimdi hepsini tek tek birlikte yapalım sizinle. Şöyle plastik bir süzgeç kullanıyorum. Şu kısım yumuşak plastikten. Bu sineklik telleri olur ya, onlardan bu. Metal olanı kullanmıyorum. Çünkü niye olduğunu şimdi göreceksiniz. Tohumları içine döküp vermikülitle karıştırırken biraz bastırırsam tohumlar da şişip yumuşadığı için zarar görebilir. Hassas davranıyorum. Olmayabilir ama siz de bu şekilde davranın. Plastik olanı kullanın. Şöyle yapıyorum. Önce bir karıştırıp bir anafor yapayım. Tohum kalmasın içinde. Evet. Tohumlarımın hepsini aldım. Şimdi bunu ne yapacağım? Bakın bunu bu şekilde ekmeye kalkarsanız isterseniz viyole tek tek ekin, isterseniz toplu olarak ekmeye çalışın. Bunlar ıslak olduğu için birbirine yapışacak. Biraz ekimi zor oluyor. O yüzden ne yapıyoruz? Ekimde kullandığım, daha önce size tanıttığım vermikülit var. Vermikülitten koyup buna biraz karıştıracağım şöyle. Kurutmuş olacağım tohumları. Böyle tahta çubuk yardımıyla elinize de karıştırabilirsiniz. Elinizle karışınca biraz ele yapışıyor. Şöyle karıştıralım.
Vermikülit bunun suyunu çekti. Hem de homojen dağılmasını sağlayacak. Şöyle. Şimdi artık yapışmıyor elime. Bakın şöyle. Evet, şimdi bu hazır. Tohumlarımız ekime hazır. Şimdi neyin içine ekiyorum? Bir, bu şekilde dondurma kapları ama kesinlikle bakın delikleri görüyorsunuz. Drenaj olacak. Yani suyun gitmesini sağlayacak delikler olacak. Bunları açmazsanız siz tohumları suladıkça içinde su birikecek, birikecek ve tohumlarınız boğulacak. Asla çimlenmeyecek. Erken farkına varırsanız kurtarırsınız. Çok başıma geldi çünkü. Varamazsanız da dersiniz ki tohumlarda bir sıkıntı varmış. Çıkmadı dersiniz ama halbuki en büyük sıkıntı bu. Muhakkak drenaj deliği açın. Bunlara ekiyoruz. Viyollere ekiyoruz. Viyollerimizin de farklı çeşitleri var. Buradaki gibi bu 2, 4, 6, 24 gözlü viyol. 72 gözlü olanlar var. Biraz daha fazla olanları var. Şu şekilde. Daha da ufak bu. Bu şekilde. Bu kaç gözlüymüş? 2, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 45 gözlü viyolümüz var. Şimdi viyol tercihinde ne yapacağız? Öncelikle ben size kesinlikle buna ekmenizi tavsiye ediyorum. Niye? Direkt viyole ektiğiniz zaman, yani bunların içine tek tek ektiğiniz zaman, uğraştığınız zaman, tohumlar çıktığı zaman bunlar tabii ki hepsi çıkmayacak tohumların. İlla ki boşluklar olacak. Bunların içinde boşluklar kalıyor. Bu kadar torfunuz, hazırladığınız harç boşa gitmiş oluyor. Onun için en güzeli önce böyle bir kaba ekin. Buradan çıktıkları zaman şaşırtmayı da göstereceğim size. Şaşırtılacak hale geldiği zaman buradan tek tek viyollere şaşırtabilirsiniz. Viyol seçimini de o zaman şöyle yapacaksınız. Uzun süre kalacaksa 24 gözlü veya hadi maksimum 32 gözlü viyol seçeceksiniz. Daha kısa sürede ekecekseniz daha az torf alacak olan işte 54 gözlü vardı, onun gibi seçebilirsiniz. Bunlar da çok uzun süre kalmayacak. Onun için bunlar için yaptığınız harç karışımında 3 kısım torf, bir kısım gübre, bir kısım perlit kullanabilirsiniz. Kısım ölçek yani aynı şey. Yani örneğin şöyle kürek ile 3 kürek torf, 1 kürek gübre, 1 kürek perlit. Bunlar yeterli. Ama viyole yaptığınız karışımda gübreyi biraz arttırabilirsiniz. Çünkü burada bir 45-50 gün kadar kalacak, 60 gün kadar kalacak. Hatta hava şartları kötüye giderse tarlaya geçemezseniz belki daha uzun kalacak. Onun için bunda bol gübreli olmasının faydası var. Ha, gübre fazla koymayı unutursanız, sürede uzarsa sıvı gübre verirsiniz. Gübre şerbeti yaparsınız. Her şeyin çözümü var. Şimdi bunu dolduralım. Benim daha önceden hazırladığım torf karışımım var. Nemli. Bunu dolduracağım şimdi. Şöyle şu şekilde elimle bastırıyorum ki tohumların tutunabileceği bir yüzey olsun.
Evet, doldurdum bunu. Şimdi tohumlarımı buna ekiyorum. Dikmiyorum, ekiyorum. Bundan tohumlarınızı boşalttıktan sonra bir sonraki işleme geçmeden önce iyice temizleyin. İçinde tohum kalabilir. Onun için peş peşe aynı cinsin, aynı türün farklı cinslerini ekmeyin. Örneğin biber ektiyseniz peşinden domates, peşinden salatalık, peşinden kabak ekebilirsiniz. Ya da peş peşe birkaç domatesi ekmek istiyorsanız farklı varyantları güzel temizleyin, birbirine karışmasın. Ondan sonra sırık domatesin içinde yer domatesi, çeri domatesin içinde pembe domates viyollerde çıkabilir. İlk çıkımda da bunu ayırt edemiyorsunuz. Çok zor. Bakın buraya attım. Şu şekilde dağıttım. Hafifçe de bastırdım yine tohumlara. Şimdi buna kapak yapacağım. Kapağı neyle yapıyorum? Kapağı vermikülitle yapıyorum. Niye? Önceden perlitle yapıyordum kapağı. Perlitle kapak yaptığınız zaman perlit beyaz olduğu için yosunlaşma oluyor. Ondan sonra bu yosun orada kemikleşiyor ve aşağıya suyun girmesini engelliyor. Onun için vermikülit en güzeli. Hem su tutucu, inorganik bir malzeme. Kayadan yapılıyor. Alüminyum silikat bir şey. Çok da bilmiyorum tam kimyasal formülünü. Bununla kapak yapıyorum. Ne kadarlık bir kapak yapıyorum? Yaklaşık tohuma göre ama 1 santim, 1,5 santim civarında bir kapak yapıyorum. Tohumlar biliyorsunuz kendi büyüklüklerinin en fazla 2 katı, 2,5 katı derinliğe gömülüyorlar. Ama bunda ölçüyü biraz kaçırsanız da sorun olmaz. Çünkü vermikülit çok hafif bir malzeme arkadaşlar. Bunun içinden tohum çok kolay çıkıyor. Hatta sadece vermikülit torf karışımında da tohum çimlendirme yapılıyor. Bu şekilde kapağımı yaptım. Bakın tamamen örttüm üzerini ama şurada hemen bir tane tohum gördüm. Dikkat etmemişim, yukarı çıkmış. Demek ki biraz ince geldi. Biraz daha atayım. Bunu sularken de biraz kayacak bu. Onun için çok ince atmayın. Vermikülit biraz pahalı bir malzeme. Ama illa kullanmanız şart değil. Bu kapağı torfla da yapabilirsiniz. Yani fideye ektiğiniz harcı üzerine şöyle elinizle gezdirerek bununla da kapak yapabilirsiniz. Sonraki aşamalarda dikkat edeceksiniz. Yosunlaşma olmasın. Suyun aşağı gittiğinden emin olmanız lazım. Şimdi sıra geldi can suyu vermeye. Bu çok önemli, can suyu vermek. Can suyunu da serada devamlı burada bidonlarım var. Onun içinde sularım var. Şebekeden gelen su çok soğuk oluyor. Torfumu fazla soğutmak istemiyorum. Biliyorsunuz tohumun çıkması için nem ve sıcaklık ilk etapta, ondan sonra da ışık önemli. Bu şekilde ortamın sıcaklığına yakın bir suyla bunu sulayacağım şimdi. Sularken de neye dikkat edeceksiniz? Bakın yaptım. Şakır şakır sulamayın. Tohumları yerinden oynatmayın. İyice vermikülitin sulandığından zaten torfumuz ıslak. Tohumlarımızı da bir gün önceden ıslatmıştık. İyice ıslandığından emin olmanız lazım. Şöyle ki alttaki deliklerden su geliyorsa yeteri kadar ıslatmışsınız demektir. Bakın su akıyor.
Şimdi geldik önemli bir aşamaya daha. Etiket. Etiket çok önemli arkadaşlar. Ben unutmam, ben hatırlarım diyorsanız bence yanılıyorsunuz. Ben çok unutkanım ve en az 30-40 çeşit yapıyorum. Unuturum. Etikete ne yazıyoruz? Etikete öncelikle tohumun alındığı yılı yazıyorum. Kavanozların üzerinde var. Bu tohum 2019 yılında alınmış. Hasat edilmiş. Yani tohum hasadı yapılmış. 2019. Bunun bir envanter numarası var bende. Bilgisayara geçtim dosya olarak. Orada tohumların hepsinde bir numara var. Bunun numarası 14. 2019'a 14. Listemden baktığım zaman 14 numaralı 2019'da alınmış 14 numaralı tohumun özellikleri yazıyor. Nereden gelmiş? Bahçeden mi hasat edilmiş? Yoksa birisi mi bana vermiş? Veya birisinden gelmiş de ben bahçede kendim yapmışım o sene. Orada detaylı notlar var. Onu yazıyorum. Bugünün tarihini yazıyorum. Bugün ayın kaçı? 22'si herhalde. 21 Şubat'ta yayın yaptım. 22. Bugün 23. 23.02. Tarih niye önemli arkadaşlar? Tohumların bir çimlenme süresi var. Tarihe bakarsınız. Çimlenme süresine bakarsınız. Çimlenme gerçekleşmediyse, örneğin ektiğinizden bir hafta geçmiş ama halen çimlenmemiş. Baktınız ki bir haftada çimlenen bir tohum, o zaman bir problem var demektir. Ya sulamada sıkıntı vardır ya tohumlarda bir problem vardır. Karınca veya böcek de taşımış olabilir. Tarih o yüzden atarsanız iyi olur kontrol açısından. Ondan sonra tohumun adını da yazıyorum tabii ki. San Marzano. Evet. Şu şekilde yaptım etiketimi. Arkasına da yazmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sulandığı zaman önden silinebiliyor. 2019 14 22.02 San Marzano. Evet, bu şekilde etiketledim. Artık bunlar hazır. Etiket çubuğu olarak da şu kulak burun boğaz doktorlarının kullandığı dil baskısını kullanıyorum. Çok kullanışlı arkadaşlar. Plastik etiketler de var ama çok pahalı. Bunlar çok uygun fiyatlı. Bir 500'lük paket aldığınız zaman yaptığınız işe göre birkaç sene sizi idare ediyor. Yüzeyinin pürüzsüz olmasına dikkat edin alırken. Yazmak zor oluyor. Aklınızda olsun. Yazdığım kalemde asetat kalemi ama bunun yerine şu anda bulunmadığı için gösteremiyorum. Kopya kalemi de kullanabilirsiniz. Kopya kalemi ıslansa da kolay kolay çıkmıyor. Kırtasiyelerde satılıyor. Bakın. Hazır. Bunları ne yapıyorum? Bunları daha önce hazırladığım, tabii ki şart değil ama havaların soğuk gitme ihtimaline karşın kar geldiği söyleniyor. Bakın bunlar daha önce ektiklerim. Şöyle bunun içine dizdim. Bu ne? Strafor. Nereden aldım? Balıkçı arkadaşımdan aldım. Semt balıkçımdan. Bunların bir de kapakları var. Bunların içine bu şekilde diziyorum. Gördüğünüz gibi.
Ondan sonra şöyle gece olduğu zaman hava halen soğuk. Zannetmeyin ki seranın içinde gece sıcak oluyor. Seranın içi gece de soğuk olur. Şu şekilde kapatıyorum. Sabah olunca bunu açıyorum. Su gerekiyorsa suluyorum. Bakımını bu şekilde yapıyorum. Ne zamana kadar? Bunlar çıkıp da şöyle bir miktar kendini kurtarana kadar. Sonra şaşırtma zamanı gelince zaten viyolleri alacağız. O zaman bunların içine zaten koyamayız. Burada gördüğünüz raflara dizeceğim. Yetmediği zaman da yere diziyorum. Onların hepsini aşama aşama göstereceğim size. Özellikle şaşırtma hakkında sorular geliyor. Bazı arkadaşlarımız şaşırtmayı biz yapamıyoruz, olmuyor diyorlar. Şaşırtma yapamıyorsanız, ki ben yapmanızı tavsiye ediyorum. Tohumlarınızı böyle büyük gözlü viyollerde, böyle 24'lü viyol olabilir, 32'li olabilir. Bunu torfla doldurup tek tek ekin arkadaşlar. Buradan şaşırtma yapmayacaksınız ya, birer tek tek ekebilirsiniz. Ondan sonra tarladaki zamana kadar bunun içinde büyüyebilir ama anlattığım gibi, az önce söylediğim gibi gübresini biraz fazla koymayı unutmayın. Çünkü orada çok uzun zaman geçirecek. Şimdi maydanozum var. Maydanozu çimlendirmek biraz zor. Onun için ondan ilgili de soruyor arkadaşlarım. Onun için de bir teknik göstereceğim size. Bakın şöyle. Artık biliyorsunuz paket servis müptelası olduk maalesef bu salgından dolayı. Şöyle yemek veya bunların küçüğü var. Peynir kapları kapanabiliyor. Bunu delmedim. Drenaj yapmıyoruz buna. Niye? Göstereceğim şimdi. Şimdi maydanozu nasıl ekiyorum? Maydanoz çok uzun sürüyor arkadaşlar çimlenmesi. Şöyle yapacağım. Bunun içine bir miktar torf koyuyorum ama çok fazla doldurmuyorum. Bakın. Şu şekilde. Maydanoz tohumlarını bunun içine karıştıracağım. Şu şekilde hepsini karıştırdım. Şöyle güzelce şimdi karıştırıyorum. Bunu az miktarda sulayacağım. Zaten nem var içinde. Dışarıya akmayacak. Hata yapmadım. Delik yok. Çünkü nemli kalmasını istiyorum. Tekrar biraz karıştırayım. Bunun biraz suyunu fazla yapabilirsiniz. Çünkü göstereceğim şimdi niye olduğunu. Şöyle karıştırdım. Tohumlar yapışmasın. Çok az daha sulayayım. Tamam, bu kadar su yeter. Şimdi bunu ne yapacağım? Kapattım. Çok az ucundan açık bırakabilirsiniz. Bu şekilde güneş alan yerde duracak. Bunu ara sıra her gün şöyle karıştıracağım. Eğer çok aşırı sıcak olursa, buharlaşma olur da çok kurursa biraz daha sulayacağım.
İçinde şimdi siz kameradan tabii ki göremiyorsunuz. Maydanoz tohumlarını ben görüyorum. Bu şekilde çok çabuk çimleniyor arkadaşlar. Sonra ne yapacağım? Serada yerim hazır maydanoz ekimi için. Bunun tamamı sanki tohummuş gibi bunu bu şekilde alıp elimle serpeceğim. Üzerine kapak yapacağım ve çok hızlı bir şekilde garantili olarak çıkacak maydanozlar. Maydanozlarınızı bu şekilde çimlendirebilirsiniz. Biraz zor olduğu için anlattım bunu da. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki yayınıma inşallah şaşırtmaya başlayacağız. Ama kar geliyor diyorlar. Bunlar şaşırtma zamanına kadar ne kadar geçer çok bir fikrim yok. Şaşırtma zamanı da ilk çıkan yapraklar, kotiledon yapraklar deniyor arkadaşlar ona. Paralel hale gelip gerçek yapraklar çıkmaya başlayınca şaşırtma zamanı. Bunların içinde bırakırsanız gittikçe büyüyecek bitkileriniz ve solmaya başlayacaklar. Çünkü rekabet fazla olacak. Ortam küçük, ışık az olacak. Birbirlerini geçmeye çalışacaklar. Onun için şaşırtma yapmanız şart. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.